Evet, medyatik boyacı haberler izlemeye devam ediniz. Görüldüğü gibi bugün de evdeyiz. Analı kızlı yapıyoruz. Bu şekilde irili ufaklı köftelerimizi hazırlıyoruz. Bunun adı analı kızlı. Artı üzerinde nohut ilavesi de yapacağız. Gayet de güzel olacak. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, görüldüğü gibi gelinim Hilal'le böyle görüldüğü gibi analı kızlı yaptık. Bu kayınbabalı gelinli oldu. İsmi değişti şimdi. Bir güzel şöyle bir attıklarımız bir haşlansın. Bunu pişireceğiz. Koy koy. Alıyor hepsini, alıyor, getir. Gayet güzelce yapacağız inşallah. Şuramızın ışığını da yakalım. Evet. Bunlar şöyle bir kaynayacak. Ondan sonra tekrar terbiyeli yoğurtla pişireceğiz. Evet. Görüldüğü gibi analı kızlı köftelerimizi hazırladık. Bu şekilde. Burada da limonla yoğurdumuzu terbiyeleyeceğiz. Güzel bir şekilde. Böyle terbiyeliyoruz. Evet, görüldüğü gibi analı kızlı köftelerimizi hazırladık. Yoğurtumuz da burada hazır. Yoğurdumuzu da terbiyeledik. Suyuna ilave ettik. Şimdi bunun bir kaynamasını bekliyoruz. Bir kaynadıktan sonra gelin kızımız güzelce salçasını, sosunu ayarlayacak. En son onu biberli, salçalı, soslu onu güzelce tabaklarımızın üzerine ilave edeceğiz. Evet, görüldüğü gibi suyumuz kaynamaya başladı yavaş yavaş. Nohutlarımızı ilave ediyoruz. Bu şekilde. Biraz da nohudumuzla beraber kaynayacak. Ondan sonra köftelerimizi ilave edeceğiz. Nohutlarımızı ilave ettik. Görüldüğü gibi fokur fokur kaynamaya başladı. Şimdi köftelerimizi de ilave edeceğiz. Gayet güzel bir şekilde devam edeceğiz işlemimize. Telefonda inşallah. Evet, medyatik boyacı haberler sunmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi köftelerimizi yavaş yavaş ilave ediyoruz. Yaptığımız karışımıza böyle bir güzel aktardık. Şimdi bir de bu şekilde pişireceğiz. Ondan sonra gelin kızımız güzel salçalı sosunu, naneli, tereyağlı hazırlayacak. Servise sunacak, hazır hale getirecek. Aç olan gelsin, karnını doyursun. Evet, pişmiş halimiz bu şekilde. Görüldüğü gibi gayet lezzetli, nefis bir analı kızlı yaptık. Harikulade oldu.